Örümcek Çocuk ve Renkli Ağlar. Altan, Örümcek Adam kostümünü giydiği gün kendini yeni maceralar için hazır hissediyordu. Ama bu defa sıradan bir macera istemiyordu. Kendi örümcek çalışma odasını tasarlamaya karar verdi. Renkli kalemleri aldı, evdeki kartonları buldu ve başladı çizmeye. Renklendirdiği kartonları duvarlara asıyor, örümcek çalışma odasını baştan yaratıyordu. Tam örümcek çalışma odasının yeni hali tamamlanmak üzereyken odasına doğru yaklaşan annesinin seslendiğini duydu. Altan! Altan yeni bir hamleyle bir not kağıdına ağını fırlattı ve bir not yazdı. Annesi odaya girince şaşkınlıktan dona kaldı. Odanın rengarenk duvarlarına bakarken nota ilişti gözleri. Notta şöyle yazıyordu. Her kahraman ağ fırlatmaz. Bazısı da çizer. Altan'ın annesi gurur dolu gülümsedi. Altan ve annesi sarılıp gelecek maceraların çizerleri olduklarını hayal ettiler.